Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Köşe konumda hatta 3 adet bitişik nizam villanın tanıtımını yapacağız arkadaşlar sizlere. Şöyle girişten başlayalım. Ben de kısa bir bilgi vereyim. Bu ada parselimizde arkadaşlar, bu arsamızın içerisinde 3 adet villamız var şu anda. Üçü de satılık. Kısaca bilgisini vereyim. Şu anda çekmiş olduğumuz, çekeceğim yer ön cephelidir. Otopark alanı vardır. Arka tarafında havuz alanı mevcuttur. 3+1 açık mutfaktan oluşmaktadır arkadaşlar. Buranın satış rakamı 4 milyon 250 bin TL. Hemen yan tarafımız ön cepheli. Ön tarafta havuzu var. Bahçe alanı biraz küçük. Onun fiyatı 3 milyon 750 bin TL. Onun hemen yan kapısından da arka cepheye geçen villamız var. 3 adet olduğunu söylemiştik zaten. Onun da bahçe payı buradan bile daha büyük. Havuz alanı bir tık daha büyük. Onun fiyatı da arka cephe olduğu için 4 milyon TL arkadaşlar. Bizim tercihimiz burayı çekmek oldu. Diğerlerinin içerisinde birazcık eksikler var çünkü. Biraz temizliği de yapılmamış. O yüzden burası temizdi. Burayı tanıtalım dedik. 4 milyon 250 bin TL olduğunu da söyledik. 3.750 ve 4 milyonda iki tane hemen yanındaki de seçenekte var arkadaşlar. Şimdi evimize, bahçemize şöyle bir başlayacak olursak eğer, evimizin giriş kapısı burası. Şuradan istersen şurayı bir gösterelim. Otopark alanını bir görsünler şu taraftan. Buradan giriş yaptığımız zaman yaya girişimiz, bir de otopark girişimiz var arkadaşlar. Otopark için de bu şekilde kapımız açılıyor. Buraya arabayla giriş yapabiliyorsunuz. Eğer isterseniz üstünü de kapatabilirsiniz arkadaşlar. Buna kimse karışmaz. Tam köşe başındayız. Yan tarafımızdan yol geçiyor. Karşı tarafımızda 500 metrekare arsalar var. 500 metrekare arsaların içerisine 220 metrekarelik villalar yapılıyor. Onların da fiyatları arkadaşlar 9 milyonla 10 milyon arasında şu anda satışta olanlar bile var arkadaşlar. Onun da bilgisini verelim. Ön tarafımızda giriş yerimiz, giriş yerimizin bahçe alanı. Burada güzel bir yeşillik alan bırakmışlar. Peyzajı da olarak da 3 tane böyle bir ağaç koymuşlar. Giriş alanı bir de yürüme alanı tamamen fayans olarak düzenlemişler arkadaşlar. 60'a 120 fayanslarımız mevcut. Buradan iki basamakla hemen üst tarafa çıkıyoruz. Şu siyahları da gösterelim. Siyah fayanslarımız var. Bunlar da 60'a 120 olarak döşenmiş. Böyle birinci kata kadar ön cephede bunları görüyoruz. Burada yine bir peyzaj alanımız var.
Hemen yan tarafında burada bir barbekü alanı var. Çok güzel bir şekilde işçilikle beraber böyle şekilli desenlerle yapmışlar. En üstte de adı gelmedi aklıma ya. Ördek mi? Kaz mı? Heh. Kaz şeyi koymuşlar böyle. Hayvanları koymuşlar. 3 tane şekilli. O da güzel tatlı durmuş. Arka alanda bahçe alanı hiç bırakmamışlar. Bahçe alanı yerine burada ki bence de mantıklı olan olmuş. Şimdi burası bakın böyle duvarla kaplı. Aslında var ya buraya çok güzel şeyler yapılabilir ya. Buraya böyle çok harika bir resim çizilebilir. Dış cepheyi güzel hale getirebilirsiniz. Burası yani tamamen apayrı bir yer olmuş böyle. Burada şezlong alanı kendinize yaratabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık bir saat sonra burası tamamen güneş alacaktır. Bu saate kadar gölgede durup ondan sonra da güneşlenebilirsiniz. Onun da bilgisini verelim. Tam köşeye böyle sıfırlanmış bir şekilde yaklaşık 25 metrekare genişliğinde, belki 30 da olabilir. Güzel bir 1.60'lık havuzumuz buraya köşeye bırakılmış. Yan taraflarımızı böyle demir yapmışlar. Onların arka tarafını çimçitle gezmişler. Bu da dışarıdan biraz daha bizi böyle gösteriş olarak biraz daha seviyesini azaltmış arkadaşlar. Şimdi eve giriş yaptığımızda Türk markası bir kapımız var. Çelik kapımız. Şu şekilde gösterelim. Ağır, güzel bir kapı. Hemen girdiğimiz zaman arkadaşlar ön tarafımızda bir mutfak alanımız var. Salonumuzda arkadaşımın hemen bulunduğu yer. Mutfaktan başlayalım ufaktan. Burada ledlerde bir sıkıntı var. Yanıp sönüyor. O yüzden kapatalım. Bunu da bildirelim mal sahibine. Düzeltsinler. Şimdi lake dolap kapaklarımız beyaz. Mat arkadaşlar. Mat beyaz. Kulpları siyah. Burada da siyah Çimson marka bir granit kullanılmış. Tezgah arası tuğla desenleriyle böyle beyaz. Aralara da siyah derzler atılmış. Çok da şık durmuş. Aynı şekilde dolap kapakları beyaz olarak aşağıda da görüyoruz. Buzdolabı köşeye sıfırlanmış. Hemen hemen 85 metre 85 santimlik bir buzdolabı yeri yapmışlar arkadaşlar burada. Yerlerimiz yine 60'a 120 olarak devam etmiş. Yani şu an mesela genelde her videomuzda bunu görüyoruz. 60'a 120 olduğunu artık siz direkt telefondan, videodan da görürken bile artık tahmin edebiliyorsunuz. Şu an son 1,5 senedir yaygın bir şekilde bu santimler kullanılıyor. Orada güzel böyle biraz daha böyle Osmanlı tipini yaratan böyle desenler var arkadaşlar. Osmanlı zamanından kalma desenli bir avize yapmışlar buraya. O da neyle uyumlu olmuş? Buradaki yapmış oldukları Duvar kağıdı değil. Bu bir boya fakat el işlemeli baskılı bir boya arkadaşlar. Bu böyle dokunduğunuz zaman böyle çıkıntılarını görebiliyorsunuz yani. Böyle basit bir malzeme değil. Gerçekten güzel bir işçiliği var burada. Televizyon ünitesi için de buraya bırakmışlar. Burada da standart Didim'in kaderi merdiven altı lavabomuz mevcut. İşte el yıkamak için değerlendirilebilir arkadaşlar. Otomatik panjurlarımız tüm pencerelerimizde, kapılarımızda mevcut. Onu da şu şekilde gösterelim. Şöyle kapanıyor. Panjurun sesi hiç gelmiyor. Hani siz belki de videodan dolayı duymuyor olabilirsiniz ama hoparlör şu an ben yakınındayım. Direkt benden duyulması lazım. Hiç ses duymuyoruz. Bakın şöyle açıyorum. Açtığımda ses geliyor. Yani bu nedir? Kapının kaliteli olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Çift cam, ısı cam, ses yalıtımları hepsi mevcut. Çıkış yaparken geniş bir merdivenimiz var. Yormuyor bizi. Çok dik değil. Alüminyum korkuluklarımız mevcut. Orta kata çıktığımız zaman iki tane odamız, bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz var. Bu odadan başlayalım. Odalar tam kare çıkmış. Çok güzel olmuş. Böyle dikdörtgen falan değil. Tam böyle bir kare olarak çıkmış. Yerlerde alt kattan başladığımız zaman seramik döşemeleri görüyorduk. Odalara girdiğimizde parkeler mevcut. Parkeleri görüyoruz. Böyle açık ton renginde, ahşap renginin açık tonunda bir parke döşemeler var. Süpürgeliklerimiz beyaz olarak devam etmişler. Kapılar, pencereler, pervazları antrasit gri olarak kullanmışlar. Spot aydınlatmalarımız, ledlerimiz hepsi mevcut arkadaşlar tüm odalarımızda. Yan taraftaki odamız yaklaşık 17-18 metrekare civarında vardı. Burası da hemen hemen 13-15 metrekare civarında arkadaşlar. Burası da güzel. TV ünitesi yerlerimiz, TV yerlerimiz hepsi her odada mevcut olduğunu da söyleyelim sizlere. Hemen yan tarafa geçtiğimiz zaman da burada güzel bir banyo, lavabo alanı var ki yani böyle bir güzel bir eve şuraya bir niş yapılsaymış harika olurmuş. Gerçekten yani bunu neden yapmıyorlar anlam veremiyoruz. Burası gerçek kolonda kalıyor ama buraya veyahut da buraya yapılabilirmiş. Yani güzel bir tane niş artık gerekiyor. Gömme rezervuar yok. Büyük eksik bana göre. Bunu artık müteahhit firmaya söyleyip yaptırırız. Artık onu pazarlıkta ayarlarız. Çünkü yani 4 milyon para verdikten sonra artık eski tip bu şekilde klozet kullanmak biraz tuhaf olur. Burada güzel baklava desenli bir dolap görüyoruz ki altında da çekmecelikler de aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Neverch marka bir bataryalarımız var. Güzel bir aynamız var. Burada da spotlarda da böyle yuvarlak desenler yapılmış. Amber ve beyaz rengi ikisini karıştırmışlar. LED olarak da onları kullanmışlar. Birbirine uyumlu olmuş. En üst kata çıktığımız zaman da arkadaşlar şöyle bir alanımız var. Bu alandan itibaren şöyle bir gösterelim merdiven boşluğunu. Aşağıdaki desenin aynısı buraya da yapılmış. Hemen karşı tarafta da yine bir banyo lavabo alanımız var. En üst kattayız. Üçüncü katımızdayız. Şurayı gösterelim. Burayı termosifon ve çamaşır makinesi yeri yapmışlar arkadaşlar. Çamaşır makinesi altta, termosifon da direkt hemen burada. Aslında güzel böyle dolap kapağıyla da kapatabilirsiniz. Çok da güzel olacaktır. Hemen hemen aynı. Aşağıdaki izlediğimiz banyo lavaboyla hemen hemen aynı. Burada da gömme rezervuarı yok. Son katımızın son odasındayız. Yaklaşık 20 metrekare, belki de daha fazla da olabilir. Genişliğinde çok geniş bir yatak odamız var arkadaşlar en üst katımızda. Aynı şekilde doğalgaz tesisatları, döşeli spot aydınlatmalar, ledler bu katta da bu odada da mevcut. Son olarak da teras alanındayız. Bence burası kesinlikle bir pergole yapılmalı. Cam balkon yapılmasa bile buraya bir pergole yapılıp burada oturulması gerekiyor arkadaşlar. Şu tarafları şöyle bir gösterelim. Buralarda bomboştu geçen sene. Sadece şu eski bir site vardı. Karşı tarafa evler geldi. Arkamızda evler var. Sağımızda, solumuzda her yerde evler var. Karşı tarafta dediğim gibi 500 metrekare arsa içerisindeki villalar mevcut arkadaşlar. Ben şöyle geçeyim. Şimdi dediğimiz gibi şöyle bir toparlayacak olursak eğer 4 milyon 250 bin TL satış rakamımız var. 3+1 açık mutfaklı, ön cepheli, otoparklı, otomatik panjurlu, havuz alanı, bahçe alanı, barbekülü, bütün her şeyi olan, sadece <laughs> gömme rezervuarı olmayan bir villa tanıttık arkadaşlar sizlere. Köşe başındayız. Köşe başının avantajı çok büyük. O yüzden burayı tercih edebilirsiniz. Ama maddi olarak eğer bu rakamlara çıkamıyorsanız hemen yan taraf. Aynı arsanın hemen bitişi, ön cephe olanı, bahçe alanı sadece küçük 3 milyon 750 bin TL arkadaşlar. Onun yan tarafı arka cephelisi 4 milyon TL. O yüzden şu anda 3 adet her bütçeye uygun pazarlığı olan 3 adet villamız var. 4 milyon 250 TL olanı tanıttık sizlere. Karşı tarafımız şu anda zeytinlik. Bunlar şu anda şu iki parsel ve ilerisi kapanmıyor arkadaşlar. Yan taraflarda arsalar var.
Bu taraflarda arsalar var. Dediğim gibi yapılmaya devam ediyor. Şu anda şehir bu tarafa doğru gelmiş durumda. Geçen sene burada parmakla sayılacak villalar varken şu anda 120 tane inşaat var arkadaşlar. Şu an etrafımızda şu bölgede 120 tane villa inşaatı var. O yüzden çok fazla geç kalmadan fırsatları değerlendirin. Geçen sene 4 milyona satılan yerler şu sene şu anda 9 milyona satış rakamları var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanala lütfen abone olmayı, beğenmeyi, özellikle de yorum yapmayı unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.